Evet, cümleten selamünaleyküm. Şu anda İznik'in dört yolunda bulunan, evet, Orhan Camii'deyiz. Evet, Orhan Camii'ye ilk önce Orhan Bey'den bahsetmek istiyorum. Orhan Bey 1320 Osman Bey'in oğlu Orhan Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Orhan Bey 1326'da Bursa'yı alıyor. 1331'de İznik ve İzmit'i alıyor. Buraları alırken ilk Osmanlı şehidimiz Yenişehir'in Koyulhisar köyünde bulunan Aydoğdu Bey'dir. Evet, bu Osmanlı ordusunun serdengeçtisidir. İznik'teki Ayasofya Camii'ni ibadete açmıştır.
İçeri gezelim mi?
Minareyi kim yapmıştır? 1556 tarihinde Mimar Sinan yapıp namaz kıldırmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de şimdi camiye gidiyoruz. İçerisini gezelim bakalım. Atamızın. Bismillahirrahmanirrahim. Muhteşem ha. Bütün atalarımın, şehitlerimizin bu mübarek günlerde rahmetle saygıyla anıyorum. Hepsinin ruhları şad, mekanları cennet olsun.
Dur Harun amca gel gel. Fotoğraf çekiyorum.
Evet. Şu anda Orhan Camii'ye Bismillahirrahmanirrahim giriyoruz. Evet. Şu anda evet, Bismillah girdik. Muhteşemliği görüyorsunuz değil mi? Şu görmüş olduğunuz yer mozaik. Evet. Aa, Orhan Camii var ya, atalarımıza nasıl bütün herkese karşı saygı, sevgi varmış ha. Hiç bizler bakın hem Müslümanlar hem Hristiyanlar aynı zamanda ibadet yapıyor, görüyor musunuz? Ne kadar hoşgörülü bir dine sahibiz. Elhamdülillah Müslümanız. Görüyorsunuz. Şimdi Müslümanların namaz kıldığı yer karşı taraf. Bakın. Evet, camimiz. Az sonra sizi kilise tarafına götürmek istiyorum. Meryem Ana'nın resmini göstermek istiyorum. Evet. Buraya Hristiyanlar hacı olmaya geldiğinde şu resmi gördüklerinde hacı oluyorlar. Evet. Evet. Daha sonra kilise tarafına geçiyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir dinimiz var değil mi? İslam dini. Elhamdülillah Müslümanız. Müslümanlar ve Hristiyanlar aynı anda ibadet yapıyorlar. Evet. Biz asil, aziz, necip milletiz. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne, sevgisine nail olmuş necip milletiz. Böyle bir necip milletin neferi olmaktan da onur duyuyorum. Buyurun şimdi kilise tarafına geçiyoruz. Kubbeye bakar mısınız?
Nereden bakılmış diye yapacağım.
Bak şu kubbenin güzelliğine bakar mısınız şuraya? Evet, burası da kilise.
Evet, burada ayin yapılan yer, ileride de mezar taşı gibi yapılan yer de çocuklara vaftiz edilen yer. Biraz da oraya gezdireyim. Gelin. Burada da mozaik bulunmaktadır. Tarihi, antika. Buralarda Hristiyanlar mum yapıp, evet, ibadetlerini burada yapar. Evet. Burada da çocukları vaftiz edilen yer. Şurası. Suyla suda yıkayıp çıkarlar çocukları. Şuranın da kubbesine bakabilirsiniz. Şu kubbeye.
Şu mezarlık yanı göster.
Evet.
Mezarlığı da göster.
Bu mezar yerinde işte çocukların vaftiz edilen yer orası. Su koyuyorlar işte, çocukları yıkayıp çıkartıyorlar.
Ben de edebilir miyim ben?
Evet.
Peki tavan neden siyah? Onu da anlatır mısın?
Evet, bu Yunanlar zamanında, Yunan Harbi'nde
Yakmışlar.
Avdan köyünde sivri bir tepe var. Kaya var. Yunanlar Yunanca orada bu Ayasofya'nın nasıl yazıldığını kayaya yazmışlar. Burada yazı hala duruyor. Görüyorsunuz. Daha sonra tamir edilip günümüzde bu hale getirildi buralar. Evet. Az önce bir daha duymayanlara tekrarlamış olayım. Burayı kim yapmıştır? Kim ibadet açmıştır?
Evet.
Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu, değerli komutanım Osman Bey'in oğlu Orhan Bey 1326'da, tekrarlıyorum, Bursa'yı almıştır. 1331'de İznik'i almıştır. Ayasofya ibadeti açmıştır. Buraları alırken bir de İzmit almıştır. Buraları alırken ilk Osmanlı şehidimiz kimdir? Yenişehir'in Koyunhisar köyünde bulunan Aydoğdu Bey'dir. O Osmanlı ordusunun serdengeçlisidir. Serdengeçli ne demek? Anadan, Allah için, bayrak için, vatan için anadan, babadan, yardan vazgeçip savaşta en önde giden nefere serdengeçlidir. Ben de cennet vatanımın serdengeçlisiyim Allah'ın izniyle. Bu cennet vatan bize şehitlerimizin emanetidir. Bize düşen görev son nefesimize kadar şanlı bayrağımızı, cennet vatanımızı, asil milletimizi kanımızın son damlasına kadar korumak, yüceltmek bize asil görevdir. Herkes bunu böyle bilsin. Evet. Daha sonra <clears throat> görüyorsunuz. Yanındaki minareyi kim yapmıştır?
Mimar Sinan.
Ayasofya'nın Mimar Sinan 1556 tarihinde yapıp namaz kıldırmıştır. Kısaca İznik'i de tanıtmak istiyorum buradan. Misafirlerimiz de duyar. Evet. Başka İznik'imizde kimler vardır?
Eşrefzade Rumi Hazretleri bulunmaktadır. 120 sene hayat sürmüştür. Kimdir Eşrefzade Rumi Hazretleri?
Kimdir?
Ankara'daki Hacı Bayram Veli'nin hem damadı hem talebesidir. Kızı Hayrunnisa'yı vermiştir. Onun zamanında kaç kişi yaşıyordu burada? 300 bin kişi yaşıyordu. Nasıl Eyüp Peygamber kurtlanıp korktuğunda köy halkı dışladığı gibi bunu da buradan kovuyorlar. Nereye gidiyor İznik'in doğusuna? Mekece'ye. Mekece'nin 13 kilometre zirvesinde şimdiki adı Kemaliye eski Tirsi olan köye gidiyor. Burada yaşayan bir Kemal Dede var. Evet. Kızı Züleyha'yı bu köyde yaşayan Abdülbekir Tirsi isimli gence veriyor. Evet.
Evet.
Daha neler neler var. Gelin, gelin. Güzel İznik'imi görün. İnsanı güzel, kendi güzel, tarihi güzel, gölü güzel, sebzesi meyvesi güzel. Güzel İznik'imi görmesini 85 milyon asil milletime davet ediyorum. Gelin. Saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.